Evet. Bugün ikinci Doors. Artık bunu seviyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bir izlendi. Bir tane daha yapayım dedim. Bayağı bir beğenildi de. Bir tane daha yapalım. Şimdi daha iyi yapacağıma eminim. Başlayalım. Evet, söz verdiğim gibi bugün de Doors çektim. Şu anda siz izlediğiniz gibi <laughs> yani bu video. Biraz daha oynadım. altı yüz bir param var. Bugün biraz daha şeyler alacağım. Çakmak alayım değil mi? Çakmak alacağım. Sizden daha değerli mi yani? Vitamin de almayayım ya. Çakmak yeter. Hadi başlıyorum. Öncelikle bu oyunu beğeniyor musunuz? Siz seviyor musunuz? Oynuyor musunuz yani? Ben oynuyorum. Bence siz de oynayın. Hiç korkunç değil. Tam tersi eğlenceli. Evet, bu oyunda daha söyleyeceğim bir sürü şey var. Bugün figüre kadar gelmeye çalışacağım. Ben geliyorum ama videoda çok şey oluyorum. Yani çok heyecanlanıyorum. Hemen ölüyorum ya. Neyse kendim şöyle alayım. Çok sağlam gidelim. Ama biraz sesi açmalıyım ben ya. Bir tane açacağım. Tamam. Artık ses geliyor galiba. Oo, bayağı geliyor. Ah, S. S'le geçtik. <coughs> Ha. Artık korkmuyorum. Yine burada şey var ya. Çakmağımızın yarısından çoğu gider burada bence. E çıksana hadi, hemen çıksın lütfen. Niye oyunda hep karanlık oluyor ya? Niye hep pıst geliyor? Ve bu arada ışın geldi. Burada yokmuş. Anahtarın artık ışığı geliyor bundan sonra. Ve burada.
Pıst gelmesin. Daha onuncu kapıdayız ya. Sakin olun kanka. Çakmağımızın çeyreği kaldı. Evet. Bayağı bir harcadım. Ne? Ne alaka? Oyunda bir sıkıntı var. Oyunda bir sıkıntı var. Sorun yaşamıyorum. Oyunda bir sıkıntı var. Işıklar yanıp sönmedi. Siz gördünüz mü? E, titremedi işte. Niye ya? Bir de ses de gelmiyor. O E'sin yanında ne işimiz var? Neyse bir tane daha oynayacağım. Galiba bu ilk maç gibi olacak. İlk video. Bu arada ilk videom kırk iki falan izlendi. Çok sevindim. Çok iyi yani. Yok, ben bir şey almayacağım. Sipariş etmek istemiyorum. Bu arada dın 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 sesi çok güzel. Ben ilk önce şunlardan açıyorum, çok güzel. İçinden para çıkıyor. Sanki zengin oluyorum gibi hissediyorum. Evet, şu anda neyse beş dakika oldu. iPhone'dan çekeyim mi? Sonraki video. Bu arada Doors on dört Plus'lardan bayağı iyi gözüküyor. Bir anlatsam size, grafikleri mük. Sanki oradaymışsınız gibi. Burada da çıksın artık Rush. Çıkmadı. Aa, titredim. Rush'a geçtim şu anda. Gidelim. Rush niye kapıları açıyor? Neyse daha iyi. Şurada bu arada oda yok mu?
E, nerede? Ha, burada. En güzeli tek kişi ya. Ama daha fazla. Bir anda rush geliyor zannettim. Ama başı da geçtim ben. Neyse, on beşinci kapıdayız. Artık kovalamaca sahnesine geliriz diyordum da az kalsın rush geldi zannettim. Hemen geçtim. İşte benim gözleri iyi. Allah titredi. Bir daha geldi. Rush. Artık Rush'la akraba mı oldum bilmiyorum. Bak burada. Temizle lan şimdi buraya. Neredesin? Seni bir bulsam var ya. Elime geçirsem kölelik yaptıracağım. Aa. Aha. Hemen bulmalıyım. Oho. Nerede anahtar? Lan. Korkuyorum. Anne. Pıst geliyor anne. Heh, burada. Ben de iki saattir göremiyorum ya. Kör müyüm ben? Açıl. Ha. Açıl. Susam açıl. Aa. Burada hiç karanlık olduğunu görmedim ben. Düşünsene burada. Düşünsenize burada pıst geliyor. Bayağı komik olur. Yukarıda alarm yandığında ben bir şey falan geliyor zannediyorum ama gelmiyor. Sadece kapı açılma şeyi. Mesela, aha. Evet, yine Rush'ı geçtik. Hadi be, figüre kadar gelsek yeter ya. Revive yapmayacağım. Özel anlarda yapacağım. Yani revive yapsak ne olur ya, zaten gider bir şey olmaz. Çok da kullanmıyorum. Orası zaten kovalamaca sahnesi değil. Olsa şaşarım.
Efendim.
Niye altta yıldızlar var? <laughs> Halı niye yıldızlı? Burada da Z'li. otuz ikinci kapıya geldik. Hayır. Gözler başladığı için gelmiyor.
Dershaneye gidemezsin çünkü çok sen o tempoya ayak uyduracak bir yapıda bir insan değilsin. Tamam mı? Oraya git, oraya git, oraya git.
Aha. İşte yine kovalamacı sahnesi. Şimdi kovalamacı sahnesine geldim ha. <clears throat> Hadi bakalım. Bak abi kırmızı ışık yayıyor. Ne oldu? Geçtim geçtim. Bu ellerle de ölürsem yani yuh derim. Evet geçtik. Figüre geliyoruz. Abi kapının arkasından bir hareket falan yapıyor. Kırmızı ışık yayıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bu arada videoda en iyi burada buraya kadar geldik. Figürde ben ölüyorum ya. Figürde öldüğümde kapatır mıyım acaba? Bir tane daha oynar mıyız? Olmam ama çok uzun sürür. Sürer. Sürür dedim. Sürer. Burada da pıst gelmesin. Nerede kapı? Heh. Aa, yine anahtar ya. İki saat anahtar. Al, buldum. Hemen buldum. Hadi dünya rekoru. Ama oyunu bitiremem ki ben. Ambuş gelmiyor değil mi? Heh. Işıklar sönmedi. Heh. Ee? Heh. Figüre geliyoruz. Hadi bakalım. Bir tane daha mı var? Yok. Yani sesleri. Oyunun sesleri çok az geliyor bana ya. Neyse. Bu arada buraya bir daha bastığınızda geri sönmüyor. Yani geri yukarı inmiyor. Açtıysanız açtınız. Bu son figüre yaklaşan şeyler çok dedim. Vallahi çok iyi çıktı. Şunları yapalım. Bu arada bunun bug'ı var. E, tabelaya alıp gittiğinizde hemen halt çıkıyor. Bana hep çıkıyor. Zaten videoda geçmişti. Ha, ben böyle değil falan yapmayın, görürsünüz. Ha, figüre geldik. Bak.
Telif. Aha. Telif yemek de istemiyorum. Oo, bayağı bir ses. Hadi bay bay. Ee. Nerede? Oğlum ne zaman yukarı çıktın ya? Nerede bu? Göremiyorum hocam. Neredesin? Eyvah. Kalp atışlarını hissetmiyorum. Gitti hadi hoşça kal. Kardeşim. Aha. Şimdi ölürsem çok sinir olurum. Ha, gitti. Gerçekçi kitaplar. Şu. Birazdan ölme. Gelme. Lan ne? Bu dönüyor. Bay bay ezik. Ezik değil, sinirlenecek. Mini game de yapmak istemiyorum. Gir. Girdim ama. Gelmesin.
Eyvah, buraya mı geliyor? Abi geliyor mu gelmiyor mu ya? Eyvah. Şuradan ben bir bakayım. Var mı? Yok. Yıldız var. üç. Ben chat'e yazayım. İkinci üç. Yuvarlak var mı? Yok. X var mı? Var. Yok ya. İlk önce bir bulayım, öyle yaparım. Ee, kare var mı? Yok. Şu anda ne lazım? Yıldız var. Şey yok. Ee, şey lazım. Kare, yuvarlak, beşgen. Dur. Altıgen mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kare, üçgen, altıgen değil mi? Kare, yuvarlak, altıgen. Kare, yuvarlak, altıgen. Abimiz yukarıda. Döndüreyim şunu. Püf. Döndürdüm gitti. Ben yukarı nasıl çıkacağım? E şu anda ölebilirim. Çok yukarıdayım. Ben hep yukarıda ölüyorum. Eyvah. Ha gitti. Oo. Çok iyi. Biz niye ses çıkartamıyoruz abi ya? Gitti mi? Git abi sen. Geliyor mu? Geliyor mu? Gelme. Gelmedi. E yok.
Abi alacak kitap yok yemin ediyorum. Yine geliyor. Ah! Neymiş? üç beş. üç beş bulduk şu ana kadar. Gitsin. Heh. Hadi ne? Yuvarlak. Yes. Yes. Şu ana kadar ne kadar kaldı? Kare altıgen. Kare altıgen abi. Ben buradan nasıl çıkacağım? Geliyor mu kanka? Eyvah geliyor. Gelme. Gittim. Nerede bu ya? Mini game mi başlıyor? Tekmelenmeyeyim. Koş koş koş. Biraz sessiz oynuyorum. Ben niye bu kadar sessiz oynarım az önce? Neyse bu... Abi ben nasıl bulacağım ya? Yok yok yok. Kitap yok. Yok kitap mitap. Keşke gösterseler. Keşke.
Ne bakıyorsun? O üstte çıksın. Ben aşağıdan ineyim. Bu şimdi iki saat kurcalayacak. Üf, çünkü sonradan sağa dönüyor. Ben de o zamana kadar. E bu en aşağısı mı? Evet. Oh, korktum. Dolap. Saklan. Uf. Figür abi. Git ya. Git ya. Bir git ya. Sakın. Geliyorum lan. Kimin yerli kişi? Ne diyorsun? Burada koordinatları yok ki. Ben nasıl bulacağım ya? Altıgen yok. Yuvarlak var. İki tane bulacağım sonra. Buradan gelemez çünkü rotası böyle değil. Bu? Gelecek vallahi gelecek. Takip etme. Ya. Of. Neyse görüşürüz. Bay bay. Bayağı bir uzun video olduğunu biliyorum. Görüşürüz.